Geçtiğimiz günlerde Çalışma Bakanı özellikle kadınların talebi doğrultusunda esnek çalışma modelinin meclise getirileceğini ifade etti. Esnek çalışma modeliyle insanlar yarı zamanlı ya da kısa süreli çalışma imkanına kavuşacağını ifade etti. Biliyorsunuz 3 ay önce yine benzer şekilde bir yasa teklifi hazırlandı. Burada da 25 yaş altı ve 50 yaş üstüne esnek çalışma modeli getirildiğini ifade etti. Yani 4 milyon insanı açık ve aleni bir şekilde kıdem tazminatından mahrum edecekler. Çünkü yasalarımız süresiz çalışma halinde ihbar tazminatını ve kıdem tazminatını hak olarak verir. Burada yapılan işçinin ömür boyunca çalışmasının bir armağanı, bir sonucu olan, alın terinin karşılığı olan kıdem tazminatını işçinin elinden almak demektir. İşçilik, işsizlik fonunda yaptıkları gibi. Bu işçi bu biriktirdiği parayla çocuğuna belki de çeyiz hazırlayacak. Belki de yaşlandığında kendine bir ev alacak. Bunların hepsinden mahrum edecek bu sinsi plan meclise geldiğinde yine biz karşısında olacağız. Çünkü yapılan işçinin alın terine, işçinin emeğine bir gasptır.